Merhaba arkadaşlar, bir Son Mohikan videosu ile karşınızdayız. Ben Bahadır. Bugün size Skyblock oynayacağım. Seviye doluymuş bayağı bir. Evet, Skyblock bilmeyenleriniz vardır. Bilenleriniz de çoktur. İşte bir adadasınız ile şeklinde bir galiba. Gerçi öyle sanırsam. Buradan cobblestone generator yapıp görevleri var işte. Adayı genişlet falan diyor. Tarla yap falan diyor. Evet. Önce cobblestone generator yapmamızı istiyor. Yapalım. Yapalım bakalım. Cobblestone generator kolay. Şuraya buzu koyuyoruz sanırsam. Evet, kırıyoruz. Şöyle su akıyor, tamam. Şuraya da lavı koyuyoruz. Şurada cobblestone oluşacak. Oluştu. Tamam. Oldu. Cobblestone'umuz. Evet. Şuraları kıralım. Platform yapmak istiyorum. Shift'e basarak böyle duruyorum. Shift'e basınca düşünmüyor. Evet. Ağacımızı yontalım. Keselim. Ha, ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Sesim kötü gelmiş olabilir. Sorunlar olabilir. Mazur görün. Sadece Skyblock değil. Premium bir arkadaş arıyorum. Hunger Games çekeceğiz. Hunger Games'te iyi oynarsa mükemmel olur yani. Bir şey diyemem. Evet. Aa, sapling düştü. Aldım. Tamam. Oha, sapling'i alamadım. Ne garip. Evet. Yontalım ağacımızı. Evet. Devam edelim. Sapling'imiz düştü. Geldi sapling'imiz. Bu arada 1.5.1 ile gelen kötü bir yenilik. Bone Meal. Tekte Bone Meal vurunca ağaç büyüyordu. Öküz gibi oluyordu. Artık tekte değil, şansınıza. O da iğrenç bir şey olmuş yani. Ben beğenmedim. Ama mantıklı, daha mantıklı. Evet, keselim, devam edelim. Oo, sapling gitti sanırsam. O geldi. Şimdi bunu da yontalım mı? Bir tane daha sapling arıyorum. İki tane, tamam. Seni şöylemesine şöyle ekelim. Evet, göstereyim isterseniz bu nasıl işlediğini. Bombayla dönüştürelim şunu. Normal şimdi ekranından şeyler çıkıyor. Büyümedi. İkinciyi vurdum. İkinci de büyüdü. Şanslıymışım, iki de büyüdü. Tamam, şunu da keselim. Ama bir tane daha sapling düştü. Şanslıyım bugün. Tamam, sen kal böyle. Uçan yapraklar falan olsun sende. Tamam, sen kal öyle. Ağacı sonra keseriz. Şimdi seni oduna yapalım.
1.5.1 ile gelen başka bir yenilik de eşyaları teker teker böyle şekilde yapmanız gerekiyordu. Onun yerine şimdi 4 tane aldınız diyelim. Şöyle bırakmadan yaptığınızda yine oluyor. Güzel bir yenilik bence. Gerekli değil ama yenilik iyidir yani her zaman. Genel yeniliklere bir şey denmez. Tamam, crafting table'ı yaptık. Tamam. Yapalım odunumuzu şeysini. Cobblestone kazalım biraz. Şöyle sen git. Birazdan sınırsız su yaparız. Sınırsız su da kolay. Yani kolay. 2 tane, 3 tane daha olsa. Tamam. Oha, bana gelmiyor. Yalnız o var. Çok yavaş. Bir tane daha cobblestone kazayım. Tamam. 3 tane cobblestone'umuz oldu. Yapalım şimdi cobblestone'umuz şeyimizi. Tam stone pickaxe'imizi yaptık. Sen git, sen git, sen git. Bunu sen buradan git. Şimdi ikili cobblestone generator yapacağım. Daha hızlı olsun diye. Ama önce sınırsız su yapmamız gerekiyor sanırsam. Önce bir cobblestone kazalım. 20 tane falan. Evet, devam edelim. Açlık da var ha. Ne oluyor lan? Tamam. Şimdi bu kadar yeter diye düşündüm. Sen gel. Sen gel. Platform yapalım şuraya. Bir tane daha cobblestone lazım. Oraya sınırsız su yapacağım. Tamam. Sen gel. Tamam. Sınırsız su çok basit. Sen git, sen git. Bir tane buzu alalım. Bucket'ımızı alalım. Suyumuzu buradan alalım. Şuraya buzu koyuyoruz. Kırıyoruz onu. Bir de tam karşısında köşesine koyuyoruz. Alın size sınırsız su. Tamam, şuradan da bir su alalım. Şuraya koyalım. Şuraya kazalım ve cobblestone jeneratörümüz ikili olsun. Tamam, oldu. İkili. Oldu. Sen gel. Tamam. Şimdi hıza bakın.
Hızlı hızlı kazıyorum. Cobblestone generator. Üçlü de yaparım bunu, dörtlü falan. <laughs> Tamam, 9 tane. Şimdi sanırım bu bölüm böyle cobblestone adayı genişletme bölümü olacak. İleriki bölümlerde farm'a gideceğim. Yani gitmeyeceğim, yani yapacağım. Tamam, yeter bu kadar şimdilik. Şuraya koyalım. Tamam. Ağacı keselim. Ya da balta yapayım ben ya. Crafting table nerede ya? Crafting table gelsen. Crafting table'ımın her zaman yere gömülü olmasını istemişimdir. Aa, merdiven yaptım yanlışlıkla. Tamam. Tamam, bura crafting table'ımın yeri. Odunlarımızı alalım. Stick yapalım. Ve baltamızı yapalım. Aa, stick ya. Üf. Ben de diyorum niye olmuyor. Stick. Tamam, baltamızı da yaptık. Sen git. Sen git. Baltamızla hemen şunları bir keselim hemen. Hemencecik. Hızı görüyor musunuz arkadaşlar? Oo, elma düştü. Apple'ımız da düştü. Sapling'imiz de düştü. Oba oba oba. Bugün çok şanslıyım. Normalde hiç sapling düşmezdi. Oo, bir tane daha sapling. Oo, lava gittim deme. Arkadaşlar, shift'e basınca düşmüyor musunuz? Ben onu keşfettim. Bak, ilk gitmeye çalışıyorum, gitmiyor. Hani vardır belki ama ben ilk defa. Tamam. Tamam. Şimdi bunu da dikelim böyle. Tam sapling koyalım. 3 tane. Tamam, iyi, şu anda iyi gidiyoruz. Tamam. Odunlarımızı koyalım. Şimdi tehlikeli bir şey mi yapsak ki? Evet, tehlikeli bir şey yapalım. Veya adayı genişletelim cobblestone'la. Kazalım cobblestone biraz. Evet, ben cobblestone kazıp geleyim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. İşte cobblestone kazdım 79 tane. Bu 15 tanesini adamı genişletmek için kullanacağım. Diğerlerini de aşağıda tarım şeyi yapmak için kullanacağım. Biraz genişletelim adayı. Zaten görevlerin arasında adayı genişlet diye bir görev var.
Tamam. Şuraya. Ve şöyle mesela bir şey yaptıralım. Tamam. Şimdi ya da şuraya da koyayım. Benim simet şeyim var. Kare olsun tam. Şuraları da yapalım. Evet. Sen gel. Sen gel. Sen gel. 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 İnşallah iyidir video yani. O kadar uğraştım. Tam 12 tane. Hızını göstermek isterim yani. 10 dakikada falan kasmadım. Çok hızlı kasıyor yani böyle. 58, 56 saniyesinde yani. Gördüğünüz gibi. Kırılacak ama zaten kırıldı. Tam 64 artı 1 de kırıldı. Tamam. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Her şeyimi bırakmak istiyorum. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, gelme bir sorun olmuştu. Galiba video çekmemiş. Evet, şimdi buradan aşağı inmek istiyorum. Baktığıma bırakayım. Aşağı kat ev yapacağım. Kat yapacağım yani. Bir saniye. Şöyle yapalım. Şuradan şu şekil. Oh, nasıl düşüyor la bu böyle, bu hız. Bu hız ne böyle, bu hız ne böyle. Tamam, sen gel. Oh, pardon. Ay, yukarı çıkamıyorum. Çıkalım çıkalım. Tamam. Gel bakalım. Nereye koymuştuk biz onu? Sen gel. Sen, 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 sen. Bu kadar aşağı inmek yeter diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum ama bakın. Evet, 58 cobblestone az kalmış. Ha, çok aşağı düşüyorum. Beceriksizin tekiyim. Özür dilerim. Evet, şöyle sağlamasına bir şeyler ettirelim. Oh shit, kötü oldu bu. Şöyle ettirelim. Yukarıya merdiven yaparım birazdan. Tamam. Uuu, düşüyordum. Evet, biraz şöylesine yapalım. Şimdi merdiven yapmak istiyorum. Yapalım. Bak. Uuu, ne yaptın? Allah'ım. Allah, gidiyordum ha. Şimdi yukarı çıkayım. Sanırsam öyle şey ettireceğim. Abi niye ben bu kadar tehlikeli işler yapıyorum? Tamam. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Yukarı çıkalım.
Tamam. Buradan bucket'ımızı alalım. Bucket'ı alalım. Evet, sonunda becerdik yani. Tamam. Burada merdivenimsi bir şey yaptık ama merdivene nedense hiç benzemedi. İnelim bakalım. Bunun burada mı olması gerek? Tamam, bir daha yapalım. Evet, tamam. Merdivenimiz tamam. Biraz yamuk olsa da tamam merdivenimiz. Tamam, biraz iyi oldu ya. Şu kumları sonradan toplarız. Evet, platformu yapalım buraya. Evet arkadaşlar. Birazdan keseceğim videoyu. Yani keseceğim derken bitireceğim videoyu yani. Cobblestone'umu bitireyim. Evet, bu kadar yeter. Evet, yeter bu kadar. Pişsin bu cobblestone'lar. Tamam yani. This is funky. Oha, 4'ü alamadım. Tamam, bunları toplayalım teker teker. Ya tam dörtleri oha, 4 gidiyordu. Tam dörtleri toplarız. Su hala iniyor. Ne garip. 6 tane kaldı. Onu da şöylemesine bir şey ettirelim. Oha, tam bitti. İşte ben proyum ya. Tam bitirdim. Tamam. Yukarı çıkayım, bitireyim videoyu, kapanışı yapayım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Biz bir sonraki videoda tarım yapacağız aşağı indiğimiz katta. Evet, bugünlük bu kadar. Yani bugün videoyu upload edeceğim de şey edeceğim de bugün video gelmeyebilir. Yarın görüşürüz. İyi günler. Zaten okul tatil yarın.